Arkadaşlar merhaba. G T A beşin böyle kasma şeyini görüyorsunuz. yirmi F P S kare saniyede atıyor. Yani oyun kasıyor. Doğal olarak kasmasını önlemek için ayarlara girip ekran ayarını düzelteceğiz beraber. Buradan ayarlara tıklıyoruz. Ayarlardan grafik ayarları, grafik ayarlarından bu şeyi ne yapabiliriz? Bunda altmış sekiz şey altmış beş yetmiş ekran kartı var. Bunu ne yapabiliriz? bin iki yüz seksen yedi yüz altmış şey yedi yüz yirmi. Dikey senkronizasyonu kapatacağız her zaman. Bir de şu nüfus çeşitliliğini azaltacağız. Grafik kullanımını düşürmemiz için burada yansımayı kapatacağız. Bu, bu ayarları yaptıktan sonra bir kere uzun tuşa basıyoruz. Şu anda ayarlar kaydediliyor. Ayarlar kaydedilsin. Enter'a basıyoruz. Ayarlar kaydedildi. Bu şekilde ayarımızı yapıyoruz. Deminki F P S'miz otuz sekize çıktı. Demin kasan makinemiz şu an kasmıyor. Yağ gibi de işliyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. F Y Bilgisayar.